Herkese merhaba, testis kanseri Survivor'ları. Ee, uzun süredir video atmıyordum. YouTube yorumlarından da arkadaşlara yardımcı olurken artık video at, meraktayız diye yorumlar görmeye başladım. O yüzden hem de benim hayatımda yaşadığım değişiklikleri hem de bu koronavirüs günlerinde neler yapmamız gerektiğini bahsedeceğim. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Ben tam olarak bir yıldır kanser free'yim. Yani kanseri yendim diyebiliriz. Son kontrolüme birkaç gün önce gittim. Ee, aslında doktorlar zorunlu değilseniz bu korona sürecinden dolayı kontrollerinizi ertelemeniz gerektiğini söylüyor. Ama yani şu an mevcut olarak onkoloji hastasıysanız, kemoterapi alıyorsanız hastaneye gitmeye devam edin. Ancak aktif olarak tedaviye devam etmiyorsunuz, remisyondaysanız, yani belli aralıklarla takipteyseniz koronayı bahane edip birkaç ay sarkıtabiliyorsunuz. Ama benim hastaneye gitmem gerekiyordu. Ben kendi hayatıma döneyim. Ee, ben sosyal hizmet uzmanıyım. Ee, farklı bir kurumda çalışıyordum. Daha önce devlette, Sağlık Bakanlığı'na geçtim. O yüzden hastaneye uğramam gerekiyordu. Ee, uğramışken kendi onkoloji dosyamı da alayım. Başka bir şehre taşındım. Yeni bir yer kazandım. O yüzden o dosyamla beraber gideyim diye hastaneye gittim. Gitmişken onkolog, e geldim buraya madem bir kan da ver yani dedi. İyi vereyim dedim. Doğru, haklısınız. Verdim kanımı da Allah'a şükür. Tamamen bu beta H G, A F P, L D H değerlerim, tümör markerlarım temiz. Referans değerlerinde, değerleri içinde çıktı. Bir sonraki kontrolde B T olabilir. Artık istenebilir. Farklı bir şehirde, farklı bir hastanede e, tedavim olacak. E, gayet mutluyum. E, kendime de iyi bakıyorum. Bu korona günlerinde de e, bir aktif olarak tedavisinin üzerinden bir yıl geçmiş, kemoterapi tedavisinden bir yıl geçmiş kimseler risk grubunda değil. Yani kanser hastaları aslında risk grubunda. Ama testis kanseri olup kemoterapi almış arkadaşların tedavisi üzerinden bir yıl geçmişse normal bir bireyle aranızda hiçbir fark yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tabii ki evde kalın. Ee, sosyal mesafeye dikkat edin. Bu rahatlık sağlasın demiyorum size ama Doktor Einhorn bu işin uzmanı artık. O adamla e, yapılan mailleşmelerinde konuşmalara şahit oldum. E, onun söylediği direkt bir üzerinizden tedavinizin bir yıl geçmişse hiçbir farkınız yok normal bireylerden. Her neyse, dediğim gibi buna dikkat edin. Eğer aktif olarak tedavi oluyorsanız, yani kemoterapi alıyorsanız ya da yakın bir süre geçmişse, yani değerleriniz, bağışıklık sisteminiz hala güçlü değilse kesinlikle e, toplu taşıma kullanmayın.
Kıyafetlerinize, el hijyeninize, sosyal mesafeye dikkat edin. Bunu zaten kendiniz daha iyi bilirsiniz. Çünkü öyle bir dönemden geçiyorsunuz ki kemoterapi alırken bebek gibi savunmasız oluyorsunuz. Bir de şu korona illetiyle karşılaşırsanız gerçekten çok kötü olur. O yüzden e, kesinlikle kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Gerekirse aylarca evden çıkmayın. Hastalıktan önemli değil hiçbir zaman evde sıkılmak. İstediğiniz kadar sıkılabilirsiniz. Canınız patlayabilir sıkıntıdan ancak ölmekten iyidir. Tabutta yatacağınıza evde yatağınızda yatın diyordu bir e, yabancı bir arkadaşın sözü görmüştüm. E, korona için söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Dünyanın halini görüyorsunuz. Daha da artacağına ben inanıyorum. E, kendi gözlemlerim, bu kişisel kanaatim, bu bir yerden okuduğum bilimsel araştırma falan değil. Benim kişisel kanaatim bu. E, mutasyona uğrayacak ikinci dalga dedikleri şey gelecek ülkemize ve dünyaya özellikle. Daha ülkemizin bu kadar etkileneceğini düşünmüyorum. Gerçekten hani ülkemiz çok güzel yönetti bu süreci. Buna inanıyorum. Ancak dünyada şu an insanlar sıkıntıdan eylem yapıyor Amerika'da, İspanya'da, İtalya'da. Özgürlüklerimiz kısıtlandı. İşte sıkılıyoruz evde. Alışık değiller güya diye diye. Biz çok alışığız sanki evden çıkmamaya ama insanlar gerçekten cahilmiş oradaki. <laughs> Yani insanlar para olduğu için hep böyle özenilen medeniyet olarak gözüküyor. İspanyollar, Amerikalılar, işte Avrupa ülkeleri. Ama bakıyorsun ki içi ne kadar boşmuş böyle bir illetle savaştıkları zaman bu yaptıkları cehalet yüzünden daha da başlarına bela geleceğini düşünüyorum. Zaten en çok etkilenen Amerika, daha sonra işte İtalya, İspanya, İran. Bakıyorsun yani özellikle Amerika, İtalya, İspanya dünyanın en güzel ülkeleri olarak geçiyor ama en çok etkilenen ülkeler oldu. Çünkü idareciler gerekli tedbirleri almadı. İngiltere örneğin sürü psikolojisi gibi, sürü bağışıklığı gibi saçma bir yöntem izledi ilk başta. Keza vatandaşları da o şekilde dinlemedi ve daha sonra dinlemeye başladılar ve şu anda sıkıldıkları için önden ekonomi de kötüye gittiği için öncelikleri ekonomiye göre aldılar. Ee, salgın riski azalmasa bile kendilerini tamamen sokaklara saldılar. Ve bu da onların ülkesi için daha da kötü olacak ve dünya onun sadece o ülkeyi etkilemeyecek. Bu küresel bir dünyadayız. Kozmopolit bir dünyadayız zaten. Ufacık bir hayvan pazarından çıkan tüm dünyayı ne hale getirdi görüyorsunuz. Bütün dünyamızda etkilenecek. Türkiye'de bundan zarar görecek eminim. Daha da kötü günler bizi bekliyor. Bunu düşünüyorum. Umarım böyle olmaz ama ah, biz kanseri yenmiş bir birey olarak bize sökmez diyorum. Yakalanmazsak inşallah. Hani yakalan, Allah korusun, yakalanan insanlar da çıkabilir aramızda. Ama bu duruma gelmemek için özellikle kendinizi dinç tutun ve sosyal mesafeye dikkat edin. Çalışmak zorundaysanız da maskenizi her gün değiştirin.
Eldiven kullanmayın. Eldiven de plastik olduğu için e, risk yaratıyor. Ama el hijyeninizi sürekli dezenfektanla sağlayabilirsiniz. Her neyse, e, koronadan çıkıp şu an mevcut durumdan bahsedeyim ben de. E, dediğim gibi bir yıldır e, testis kanseri remisyon sürecindeyim. Bir yılı geçti yani. Kanser free'yim diyebiliriz. Bu yakın zamanda e, bir dernek kurduk. Psikoonkologlar Derneği. Bu hastalığın bana bir sebep olduğunu düşünüyorum insanlara yardım etmek için. Yani bazen öyle bir düşünüyorum ki neden bu hastalık benim başıma geldi diye. Ee, İzmir menşeli olarak e, psikoonkoloji Türkiye'de de ve dünyada da çok yeni bir bilim dalı. Ee, psikoonkoloji demek onkoloji hastalarına psikolojik olarak tedavi etmeye yarayan, onların e, ruhsal, sosyal, fiziki durumunun iyileştirilmesi için çalışan meslek dalı, bilim dalı diyebiliriz. Bu psikoonkolojinin içinde psikologlar var, psikiyatrlar var, sosyal hizmet uzmanları var. Çeşitli sağlık branşlarında çalışan arkadaşlar var. Ben de sosyal hizmet uzmanıyım. Bir dernek vasıtaya geçeceğini, kurulacağını duyduk. Ben de buna dahil olayım dedim. Bir kanseri yaşamış, atlatmış bir birey olarak. İçimizde kanser atlatmış başka arkadaşlar da var. O arkadaşlarla beraber böyle bir dernek kurma gereksinimi hissettik. Şu an aktif olarak çalışmalarından bahsetmeyeceğim. Çok yeni bir olay. Ama kendim de zaten artık Sağlık Bakanlığı'nda çalıştığım için kanser hastalarına yardımcı olacağım birimimden dolayı. Sağlık Bakanlığı'na geçtim. Özellikle bunu istiyordum. Allah'ım bana nasip etti. Kariyerimde de bir yükselme yaşadım. Ve bu sürecimdeki kanser hastalarına ücretsiz danışmanlık gibi, yani çeşitli aktiviteler sağlama gibi çeşitli projelerim var. Şu an daha gün yüzüne geçirmediğim için çok bahsetmek istemiyorum ama böyle bir sürece dahil oldum. Onu bahsedeceğim. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yenilmeyecek hiçbir şey yoktur. O hastalığı yaşayıp da şu an izleyen arkadaşlar da var aramızda. Onların durumu daha kötü. Biz hayat normalken bu kemoterapiyi aldık ama onlar hayat kötüyken ve zaten risk grubundayken ve korona riskini yaşayıp da kemoterapi alanlar da var. Allah onların yardımcıları olsun. Hiçbir zaman inancınızı kaybetmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.